Şunu kafana iyice sok. Herkes gibi yaşayıp herkes gibi ölmek bizlere göre değil. Ne hayatımız başka hayatlara benzer, ne ölümümüz başka ölümlere.
Onu bunu bilmem ben. Bu işte bir yamukluk var.
Hemen bu evleri boşaltacaksınız. Anladınız mı? Sen de hemen yarın o davayı geri çekiyorsun.
Ya çekmezsen?
O vakit biraz canın yanacak.
Önceleri Avrupa Birliği'nden yanaydım. Sonra bir gün muhteremi tanıdım. Ondan sonra Avrupa Birliği'ymiş. Anasını eşek kovalasın.
Dediğimi unutma. Her zaman arkandayım.
Var olun.
Kimse! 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 Kimse!
Yüzün hangi şekli alırsa alsın, hala ve her şeye rağmen bu ülke için umut var demektir.